Arkadaşlar merhaba. Geldik bu sefer manyetizmanın ikinci kısmına. Üzerinden akım geçen telin etrafındaki manyetik alan. Demek ki üzerinden akım geçen iletken bir telin etrafında dairesel şekilde bir manyetik alan oluşuyor. Gördüğünüz gibi böyle etrafında ama dairesel şekilde. Burada anahtar açık, burada anahtarı kapadığımızda gördüğünüz gibi pusulanın ibreleri sapıyor. Buradan akım geçiyor artıdan eksiye doğru ve etrafında bir manyetik alan oluşturuyor. Peki bu manyetik alanın yönü nasıl bulunur? Arkadaşlar bakın, sağ el kuralına göre şu akım geçen bir tel. Baş parmağım akımın yönünü veriyor. Mesela şu kapak akım yönü. Baş parmağım akımın yönünü, dört parmak manyetik alanın yönünü veriyor. Şu şekilde yaptığınızda sayfa düzleminden içeri doğru, 3 boyutlu düşündüğünüzde şöyle daire şeklinde, burada sayfa düzleminden dışarıya doğruyu gösteriyor. Şimdi şu şekilde baktığınızda, bu şekilde baktığımızda şurada bir nokta, burada bir nokta alalım. Gene bakın sayfa düzleminden içeriği gösteriyor. Elim şöyle yaptığımda şurada da sayfa düzleminden dışarıyı gösteriyor. 3 boyutlu düşündüğümüzde gene bakın böyle burada bir nokta aldığımda sayfa düzleminden bana göre içeri, burada aldığımda bana göre sayfa düzleminden dışarıyı gösteriyor. O halde nasıl bulunuyormuş? Baş parmak akımın yönünü veriyor. Dört parmak manyetik alanın yönünü veriyor. Unutmayın. Baş parmak akımın yönünü veriyor. Dört parmak manyetik alanın yönünü veriyor. Üzerinden akım geçen bir tel etrafında dairesel şekilde manyetik alan oluşturur. Burada tekrar sağ el kuralını yazmışım. Burada da güzel çocuklar da baş parmağını gösteriyor. Sağ el kuralını yapmışlar. Evet, Elif'e teşekkür ediyoruz bu güzel görselleri bize hazırladığı için. Teşekkürler Elif'ciğim. Evet bakın baş parmak akım. Burada bir nokta, burada bir nokta alırsam sayfa düzleminden dışarıyı gösteriyor. Sayfa düzleminden dışarı böyle gösterilir arkadaşlar. Nokta şeklinde. Şurada bir nokta alırsam akım, o zaman o da mesela şu X noktası olsun. Sol taraftaki X noktası, sağ taraftaki Y noktası olsun. Sol taraftaki sayfa düzleminden dışarı, sağ taraftaki sayfa düzleminden içeri. Bakın bu sayfa düzleminden dışarı demek.
Şu sayfa düzleminden içeri demek. Yine burada bir nokta aldığımızda bu sefer akımın yönü aşağı. Oradaki noktada mesela bura A noktası olsun. Bu sefer bura T noktası olsun. Burada sayfa düzleminden içeri olacak BT, BA'da sayfa düzleminden dışarı olacak. Yönler içeri mi dışarı mı ona karar veriyoruz. Peki KLM noktalarında oluşan manyetik alanın şiddetinin büyüklük ilişkisini bulunuz. Şimdi manyetik alan nelere bağlı? Üzerinden akım geçen bir tel. Bak I akımı geçiyor. Üzerinden akım geçen bir tel şekilde verilmiş. Üzerinden akım geçen tel. Bakın önce nelere bağlı olduğunu bir bulmam lazım. Ben bu noktayı ne kadar uzaklaştırırsam, yani B aslında akıma bağlı. Akımın şiddetini arttırırsam manyetik alan artıyor. B bir de çocuklar D'ye bağlı. Fakat D ile distance uzaklık, uzaklık ile ters orantılı. Ben D'yi arttırdığımda manyetik alan azalıyor. O zaman bakalım. Bak burada D kadar, burada 2D kadar, burada 3D kadar. O zaman akım aynı. Hatta burada bir N noktası, burada T noktası, burada Q noktası. Gitgide buradan telden uzaklaştıkça manyetik alan da azalıyor. O zaman en uzaktaki en az, en yakındaki en fazla olur. Sıralayalım. BK, bu arada vektörel bir büyüklük arkadaşlar. BK, birimi Tesla, vektörel bir büyüklük. Hatırlayın, ta ilk videolarımda size anlatmıştım. Hikayemdeki M arkadaşlar o. Hikayemdeki momentumun M'si hariç olan hikayem yazalım. Hikayem. Vektörel büyüklüklerde hız, ivme, kuvvet, ağırlık. Hatta birinci videomuz ağırlık, yer değiştirme, elektrik alan, manyetik alan. İşte ona giriş yapıyoruz yani manyetik alan. Burada da momentum dedik. Unutmayın, başarı momentumla başlıyor. Evet, hemen BK, bazen böyle ok işaretlerini koymayı unutuyorum. B ile vektörel büyüklüklerin üzerine konulması gerekiyor. O halde üzerinden akım geçen bir tel neye bağlıymış? Akıma bağlı. Akım şiddeti artarsa manyetik alan artar, uzaklık artarsa manyetik alan azalır dedik. İki şeye bağlı: akıma ve aralarında olan uzaklığa. Burada da I3, I2, I1 olduğuna göre yine BK, BL, BM arasındaki ilişki nedir? Neye bağlı dedik? Manyetik alan akımla doğru orantılı. Akım artarsa manyetik alan artar. Uzaklık artarsa manyetik alan azalır. Bak uzaklık D, D, D. O zaman bu yorum yok. Akım artarsa manyetik alan artar. Hangisinde en büyük? Üçüncüde en büyük. O zaman B3 büyük, B2 büyük, B1 olur arkadaşlar. Manyetik alan. En fazla akım hangisinden geçiyorsa o zaman akımla doğru orantılıdır dedik. Yönü sağ el kuralına göre bulunuyordu. Geldik elektromıknatıslara. Bakın. Burada da gene elektromıknatıslarda da yön sağ el kuralına göre bulunuyor. O zaman burada dört parmak akımın yönünü veriyor. Diğerinin tam tersi. Dört parmak akımın yönünü veriyor. Bu halde baş parmak manyetik alanın yönünü veriyor. Manyetik maddelerin üzerine sarılmış telden akım geçirildiğinde, yani bu bobin telden akım geçirildiğinde akımın oluşturduğu manyetik alandan etkilenen maddeler mıknatıslık özelliği gösterir. Bu şekilde oluşturulmuş yapay mıknatıslara elektromıknatıs denir. Şimdi bu şekilde akım yukarı doğru gidiyor. O halde burası N kutbu olur. Yani aynı zamanda baş parmağım burası N kutbu olur. Burası da S kutbu olur. Gördüğünüz gibi buradan da pil bağladığımız için hem de akım geçtiği için bu bir elektromıknatıs olur arkadaşlar. Evet. Dünyanın da bir manyetik alanı var ve onun sonuçları var. Auroralar, yani bu kutup bölgelerindeki kutuplardaki ışıklar. Hatta böyle tur düzenliyorlar. Böyle o aurora ışıklarını izlemeye gidiyorlar. Bazı canlıların yön bulması, bazı canlılar dünyanın manyetik alanından kaynaklı yön buluyor. Güneş rüzgarlarından ve radyasyondan dünyanın korunması. Fakat dünyanın manyetik kutupları arkadaşlar bizim coğrafi kuzey kutupsa bu bizim güney manyetik kutup tam tersi oluyor. Coğrafi güney kutupsa da bizim manyetik kutup olarak kuzey oluyor. Yani coğrafyadaki kutupların tam tersi oluyor. Yüksek gerilim hatları, evlerdeki elektrikli cihazlar çalıştırıldığında bir manyetik alan oluşturur. Bu manyetik alanın çok daha şiddetlisi yüksek gerilim hatları ile trafoların etrafında oluşur arkadaşlar. Bakın elektrik trafolarının etrafında da çok ciddi, çok büyük manyetik alan oluşuyor.
Yüksek gerilim hatları ve trafoların canlıların sağlığına olumsuz etkilerinde iki önemli faktör vardır. Bulunan noktada oluşan manyetik alanın büyüklüğü ve manyetik alana maruz kalma süresi. Ne kadar süre maruz kaldığınız önemli ve yüksek gerilim hatları ve trafolar canlıların sağlığını olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Günlük hayatta manyetizma nerede kullanılıyor? Arkadaşlar günlük hayatta manyetizma kapı zillerinde, hoparlörlerde, vinçlerde, hızlı trenlerde, bu yüksek hızlı trenlerde, maglev trenleri de diye geçebiliyor. Test sorularında karşınıza çıkar. Devasa mıknatıslar var buradan geçerken ve telgraflarda kullanılıyor. Günlük hayatta manyetizma birçok yerde kullanılıyor arkadaşlar. Evet, özetle ne gördük? Soru çözüm videolarımız da gelmeye devam edecek elektrikle ilgili. Yavaş yavaş tüm fiziğin en önemli konularını bitiriyoruz. Fiziğin en önemli konuları bakın elektrik, optik, dalgalar, böyle sırayla bunların hepsini göreceğiz. Kuvvet, hareket, bunlar TYT'de de AYT'de de iş güç enerji, TYT'de de AYT'de de temel oluşturan konular arkadaşlar. Elektrik hem TYT'de üniversite sınavında hem birinci basamakta hem ikinci basamakta çıkıyor. Diğer bu konularda o şekilde bitirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Özetle üzerinden akım geçen bir tel etrafında ne oluşturuyor? Manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alan akımın şiddetine bağlı. Akımın şiddeti artarsa manyetik alan artıyor ve bizim sorduğumuz manyetik alanı sorduğumuz noktanın telden uzaklığına bağlı. Uzaklık artarsa manyetik alan şiddeti azalıyor. Yani uzaklıkla ters orantılı. Elektromıknatısları gördük. Yönü tabii ki sağ el kuralına göre bulunuyordu. Onu söyleyelim. Baş parmak akımın yönünü veriyor. Baş parmak akımın yönünü veriyor. Dört parmağım da manyetik alanın yönünü gösteriyor. Sayfa düzleminden dışarı bu demek. Sayfa düzleminden içeri bu demek. İçeri mi dışarı mı ona göre karar veriyoruz. Elektromıknatısları gördük. Dünyanın manyetik alanının sonuçlarını gördük. Bunun canlılar için yön bulmasını gördük. Trafoların ve yüksek gerilim hatlarının canlılar üzerindeki olumsuz etkisini gördük ve günlük hayatta manyetizmayı gördük. Videolarımız devam edecek. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Soru çözüm videoları da gelecek. Geçmiş yıllarda çıkmış sınav sorularını da çözeceğim. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.